Merhaba, ben Anıl Kahya. Yaklaşık on iki yıldır Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nde çalışıyorum. Milli Muharip Uçak Genel Müdür Yardımcılığında Yapısal Tasarım Baş Mühendisi olarak görev almaktayım. Yoğun bir çalışma tempomuz var. Sıkışık takvimlerimiz var. Gece gündüz demeden çalışıyoruz. Yoğun iş temposunu, yorgunluğunu ve stresini atmak için de yani hobilerimiz vasıtasıyla bu stresimizi ve yorgunluğumuzu atıyoruz. Benim en büyük tutkum ve hobim de bu konuda motosiklete binmek. Tabii TUSAŞ büyük bir şirket. Burada çok fazla çalışan arkadaşımız var ve bunların aralarında da büyük bir motosiklet tutkunları var. Şimdi aslında şöyle, bizim şirketimizin kurduğu bu kulüpler bizim farklı disiplinlerdeki arkadaşların aslında tanışmasına da vesile oluyor. Böylelikle bu aslında bizim işteki ikili ilişkilerimize de yansıyor. Yani bizim ikili ilişkilerimiz daha da gelişiyor. İnsanlar birbirlerini daha da iyi tanıyor. Çünkü ben çok farklı bir yerde tanıdığım bir arkadaşım vasıtasıyla işimi çok daha kolay çözebiliyorum veya hızlandırabiliyorum. Zaten motosiklet tutkunlarının en büyük şeyi birbirlerine yardımcı olmaktır. Yolda kalan bir motosiklet bile olsa herkes durur yani. Araba kullanıcıları durmaz ama motosiklet kullanıcıları mutlaka durur ve yardım eder. Aynısını biz burada da uyguluyoruz yani işte de aynı şey oluyor. Biz motosiklete genelde uzun, yani minimum dört yüz beş yüz kilometrelik rotalarda biniyoruz ve bu rotalarda da zor anları da var ama güzel anları da var. Yani manzaranın güzel olduğu, rahatladığımız anlar da var ama aynı zamanda mesela hava şartlarının kötüleştiği veya yolların kötüleştiği, zorlandığımız yerler de var. Bu projelerde yaşadığımız bu zorluklar da, motosiklet kullandığımız rotalardaki zorluklar da aslında aynı ama sonucu her zaman güzeldir. Çünkü birinde ürünümüz ortaya çıkıyor, birinde de gideceğimiz yere, aslında gitmek istediğimiz yere varıyoruz. Ama motosikletin asıl olayı gideceğimiz yer değil de oraya giderkenki yaptığımız yoldur. Aslında bu ürünlerin de çıkışında o ürünü çıkartırken gideceğimiz yol da aslında en güzelidir. Yani bu ürün çıktıktan sonra aslında geriye dönüp baktığımızda evet zor günler geçirdik ama güzel günler geçirmişiz diyoruz. Aynı şekilde motosiklet için de öyle. İşte tek başınıza çalışmakla ekipte çalışmak arasında çok fark vardır. Ekipte çalışmak her zaman zorlukları daha kolay atlatmanızı sağlar. Motosiklette de eğer grup sürüşü yaparsanız, yani bir ekiple sürüş yaparsanız her zaman çok daha keyifli olur. Biz motosiklet özgürlük demektir. Özgürlüğü yaşıyoruz burada. O yüzden de yaşamak için sürüyoruz, sürmek için de yaşıyoruz.